Herkese merhaba. Bu videoda bir pixel art karakterinin çizimini göstereceğim. Çok karmaşık bir çizim yapmayacağım. Sadece bazı şeylerin temelde nasıl yapıldığını göstereceğim. Gerisini sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Hemen başlayalım. Piksel bir karakter çizeceğimiz için çalışma alanınızın fazla büyük açmanıza gerek yok. Ben 32'ye 32 bir alan açarak başlıyorum. Ama boyutu çizim sonunda karaktere uygun bir şekilde tekrar ayarlayacağız. Dilerseniz çiziminizde hazır bir renk paleti kullanabilirsiniz. İnternetten basit bir renk paleti seçebilir ya da kendi renk paletinizi yapabilirsiniz. İlk önce karakterimizin temelini çizerek başlıyoruz. Platform oyunlarında çoğunlukla kullanılan bir teknik vardır. Bu teknik karakteri hem size hem de karşıya bakıyormuş gibi gözükmesidir. Tasarlayacağım karakterde bu tekniği kullanacağım. Bu aşamada karakterinizin her bir bölümünü farklı renklerde belirginleştiriyoruz. Bu temel ilerleyen zamanlarda bize büyük kolaylık sağlayacak. Eğer karakterimizin bir animasyonu varsa bu işlemi animasyona uygun bir şekilde her bir kareye ayrı ayrı uygulamanız gerekiyor. Karakterimizin temeli hazır. Şimdi ise yeni bir katman açıyorum ki üstüne gelecek modifikasyon temele zarar vermesin. Artık karakterimizi özelleştirmeye başlayabiliriz. İşte karakterimiz hazır. Artık nasıl yapılacağını biliyorsun. Yakında gelecek oyun geliştirme içeriklerden haberdar olmak ve ayrıca bu tür içeriklerin devamını görmek istiyorsan abone olmayı, videoyu beğendiysen de beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.